Bu videoda arkamdaki kuleye tırmanıp zıplayacağız.
Zıplayacağız mı?
Oley!
Evet, zıplayacağız.
Ve bunun için para mı kazanacağız? <laughs>
Zıplayın zıplayın. Hadi hadi tırmanın tırmanın, geliyor musunuz?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Evet.
Bu dünyanın en ama en büyük kulesiymiş.
Oh, oh.
La Emoş bacağımdan çekmesene.
Hayır, bu değil. Bu değil, Burj Khalifa.
Ha, yürü git, yürü git.
Evet doğru. Biri bizi geçti, gördünüz mü?
Lan,
Oha!
Oh, nasıl
Oha!
millete bak.
tırmanıyor bunlar?
Nasıl o kadar yukarı çıktılar?
Bilmiyorum.
Biz ne kadar eziyiz.
Aa, buldum.
Hadi bana yetişin. Nasıl buldun Emoş? Neyle? Aa, bak paraşütle iniyor.
Sağda spin var, spin.
Geçiyorum geçiyorum.
O, bir dakika, bu paraşütle niye burada duruyor ya?
Ne?
Gidiyorum ben, atlıyorum.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Dur atlama.
Hayır yapma, yapma.
Ya ben de atlayacağım galiba. Hop. Aa!
Hop hadi bakayım.
Aa, para kastım ama 29 mu?
Oo.
Çok az geldi. Ne yapacağız şimdi?
Aa, belki her şey az ucuzdur.
Lia, sana bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl yani? Söyle bakalım. Aa, hediye gelmiş, bir dakika.
Yanıma bak, yanıma bak.
Ne? Yanında. Aa, Chicken Jockey almış.
<laughs> Çok iyi, 10 Robux.
Aa.
Nasıl aldım? Bir dakika. Önce bir spin hakkımızı bir değerlendirelim ya. Bir çevirelim. Ne kadar geldi? Şans mı?
Çeviriyorum, çeviriyorum.
Şans aldım. Şans.
Oha, bana da geldi.
Hem de 50 para daha aldım. Tamam. Şimdi ben de Chicken Jockey istiyorum. Chicken Jockey, Chicken Jockey.
Chicken Jockey.
Ne? 7 Robux mu? Sadece 7 Robux mu?
Vallahi o kadar ucuz ama ben anlamadım herhalde. Dolandırıldım.
Aldım. Nasıl dolandırıldın? Aha taktım.
Buradan 100 parayı alabiliyormuşum ki.
Ben 7 Robux'la aldım vallahi. Aa, bir dakika, hediyeleri aldım. Aa, bir tane daha pet geldi.
Oha!
Ne peti?
Lia, bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
İnanılmaz para kazanıyorum.
Nasıl inanılmaz para kazanıyorsun?
Nasıl?
Dur lan.
Kanat aldım bir de arkadan kanat aldım, yukarıya çıkıyorum şu anda. Deli gibi para kazanıyorum.
Aha, ben de aldım kanat.
Ben de alıyorum kanatları. Baba bence sen de al.
Oho, kanatlarım çıktı.
Ben de alayım da bekleyin şimdi.
Oha!
Para kasmam lazım.
Çocuklar, Chicken Jockey Pet'i 100x para veriyormuş.
Ne?
Ne?
Gerçekten mi? Hemen tırmanıyorum. Oh!
Vallahi.
Oh, oh! Bu sefer gerçekten çok hızlı tırmanıyorum. Aşağı değil, yukarı yukarı. Şimdi çok tırmanacağım. Moni sen ne kadar tırmandın?
Vallahi gidiyorum Lia'cığım, sana bir şey söyleyeyim mi? Galiba neredeyim ya? Aa, 1 metre, 1000 metre.
1000 metre mi? Ne ara o kadar
Oo.
1200 metre.
gittin? Ben de tırmanıyorum. Geliyorsunuz mu arkamdan?
Biz bulutları geçtik.
Geliyorum.
Bulutları.
Evet, bulutlara geçtim lan. Bir dakika, burada kuşlar var ya yanımda, kuşları da geçiyorum.
Aşağı atladım ben. <laughs>
Oğlum bunlar çok hızlı çıkıyor. Ben çok yavaş çıkıyorum.
Lia, Lia, oha, 110 Robux'a 5000 para veren var.
<laughs>
Ciddi misin?
Yemin ederim ki sana, çabuk aşağıya gel, çabuk.
Geliyorum. Aa, atlıyorum. Vay be, ne kadar yüksekmiş. Oh, 7K para geldi, yemin ederim.
Ben de atlıyorum.
7K mı?
Evet. Emoş neredesin? Aha düştün.
Sen ne kadar çıktın?
Oğlum gelen paraya bakın.
Hatırlamıyorum.
Saniyede 10.000 geliyor.
Ben 1500 metre çıktım ve sen benden fazla mı kazandın?
<laughs>
Evet. Şuradan yumurta açabilirsiniz istiyorsanız.
Hı?
Aha yumurta açalım. Bunlar ne be?
Ne çıktı?
Bir dakika, bir tane açıyorum. Bakayım ne çıkacak. Fox, tilki çıktı. Bir tane daha açıyorum.
Hı?
Her şey sana çıksın zaten.
Sana da çıksın. Aa, şimdi de köpek çıktı. <laughs> Evet.
Köpek mi? Sen benim kanatlarıma bak asıl. Benim kanatlarıma bak.
Ne var? Aa, sen nereden aldın o kanatları? Ha?
Aha, alırım alırım alırım.
500 bin param var.
500 bin paran mı var?
Ne?
Aa, ben de bunu alıyorum.
Vallahi 500 bin param var. En
Siz şaka
Hatta bunu alıyorum.
yüksek kanadı alacağım.
yapıyorsunuz ya.
Hatta bir dakika, ben bu kanatları Emoş'ta var diye ben bu kanatları değiştiriyorum. Bunu alıyorum. Bakayım.
Ne alıyorsun?
Benim kanada bak.
Aa.
Benim kanada bak. Benim kanada bak.
Oo!
Oha ne güzel.
Moni çok güzel.
<laughs>
Bir dakika ya, benim bu Moni'yi geçmem için hemen buradan bir şeyler almam. Ne? Tung tung sahur mu?
Ne kaç para?
Yok artık.
Bir dakika, 150 Robux'a bir tane açayım. 150 Robux'a. Açıyorum açıyorum.
150 Robux mu?
Robux'a mı?
Robux söyleyemedim. Neden dalga geçiyorsun? Ama açıyorum.
<laughs>
Robux.
Açıyorum açıyorum açıyorum.
<laughs>
Ne? Tung tung sahur çıktı. Efsane.
İnanmıyorum sana. Bu oyunu bitirdin.
Et mi?
Gel. Gel taktım.
Kaç X veriyor?
Oo.
Kaç X veriyor? Kaç X veriyor?
Bakayım bakayım nerede yazıyor? 130x.
Petlerde. Ya dolandırılmışsın oğlum. 110 Robux'a 5000 X vardı.
110 Robux'a 5000x mi var? Onu da alırım. Nereden alınıyor?
<laughs> Oo, zengin bu zengin.
<laughs> Arkada bak, petlerin orada.
Biraz çıkayım bari, biraz para kasayım ya. Bu sefer çok çıkacağım. Siz çıkıyorsunuz
Oha
Kral oldum.
mu?
kızım ne kadar hızlı geliyorsun.
Kral oldum, en yukarıda benim.
Aha geçiyorum geçiyorum, babamı geçiyorum.
Ne?
Ne? Kral mı oldun?
Hayır, hayır
En
Ya size
geçme.
yukarıdaki benim. Görüyor musunuz?
inanamıyorum ya.
En yukarıdaki benim diye görüyor musun?
Aa bir dakika, göremiyorum. Seni biri geçmiş. Hayır. Aa babamı geçtim. Babamı geçtim.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hadi baba.
Gel buraya, tutacağım seni.
Yürüyün gidin ya.
Yürüyün gidin değil. Aa, bir dakika. Muni'ye doğru ilerliyorum. Eymoş'a da yakalıyor. Eymoş seni yakalayacağım.
Beni
Geliyorum.
Lan kimse beni geçmedi ki.
geçemeyeceksin. Beni geçemeyeceksin.
Kimse beni geçmedi. Kim geçti diyor.
Görürsün.
Yalancı.
Görürsün. Aa, uçağa da geçiyorum şimdi.
Geliyor.
Ay geliyorum geliyorum.
Çıkmam lazım. Geliyor geliyor geliyor. Hayır git buradan. Git buradan ne olur bana yetişme.
Aa, arkadaşlar Eymoş'u geçeceğiz şimdi. Hiç merak etmeyin. Aha geldim.
Lütfen yardım edin. Like atın bir şey yapın ne olur geçmesin beni.
10 kilometredeyim.
Hayır gitti ya.
10 kilometredeyim. 10 kilometredeyim. 10 kilometredeyim.
<laughs> Eymoş'u geçtim. Onda mısın? Ne ara o kadar çıktın ya?
Evet. Yukarıdayım. Şimdi kral tacını alacağım ve kralingo olacağım.
Ben aşağı atlayacağım şimdi ya. Yeter bu kadar. Daha da aşağı atlayayım da.
Atla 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 çıkma bir daha da.
Atlıyorum. Hop! Aşağı atlıyorum. O, bu kanatlar çok güzel.
Oha!
O
Adam beni su gibi geçti.
61K param var.
<gasps> İnanmıyorum.
61K.
Oyundaki en iyi peti çıkardım. Gizli pet.
Neymiş?
Nasıl?
Ne?
<laughs> Altın boğa.
Kaç x veriyor para?
Kaç x biliyor musun? <laughs> 16.
16 ne ya?
Yuh ya.
Yürü git, 16 ne?
Aa, sihirli zıplama 115 Robux. Ben bunu alıyorum.
Lia kanatlarıma bak. Lia kanatlarıma bak.
Sen bana bak, bana bak. Beni görüyor musun?
Oğlum o ezikti, niye ona para verdin?
Neresi ezik oğlum? 350 veriyor.
E benimki de 350 veriyor.
350.
Gidip yumurta alsaydın.
Ezik değil ki. Ezik değil. Bunlar ne?
Bak bu 5000 para veriyor her saniye, her çıkma başına. Ama sen enayilik yaptın. Gittin o kanadı aldın.
Ben bunu da alacağım. Görürsün şimdi. Bunu da alıyorum. Aldım ki. Bastım. Wow, açıldı. Hemen en iyilerini takalım şimdi. 5K mı? Bu çok iyi oldu şimdi. Hemen geliyorum.
Oha, 1 milyon kasıyorum saniyede Neredeyse.
Aha, paraları da alalım şuradan.
Ne?
Aa, şunu alalım, tamam.
Vallahi.
Hile yapmaya devam et.
Aa, bir dakika. Siz iksirleri otomatik kullanıyormuş. Tamam. Geliyorum. Bak, aa, bu ne kadar büyük. Bu çok hızlıyım ben.
Hayır hayır, bak bu sefer geçemeyeceksin. Baba seni de geçecek.
Hayır, bana yaklaşıyor.
Koş Lia'cığım koş.
Bana yaklaşıyor.
Aa, baba geliyorum, arkandayım.
Hayır.
Geçeceğim seni. Hoppa.
Gelme, yine geçti ya.
Hayır hayır, beni de geçiyor. <laughs> Bu hız ne ya? Bu hız ne?
Oha, ben çok hızlı oldum Moni.
Moni Monikoğlu uçuyor şu anda. 4 milyon param var sağ tarafta. Aa, kupaya gidiyorum.
4 milyon mu? Ben de geliyorum. Kupaya doğru ben de gidiyorum. Hop, birini daha geçtim. Hadi bakalım ezikler, arkada kaldınız.
Aha, aha kupayı aldım. Aldım.
Ne kupası aldınız ya?
Tung tung sahura de. Hangi kupaya? Ben de geliyorum.
Bivin, bivin, bivin.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Bekle beni.
Of.
Oha yukarıda bekliyorum Lia seni, gel hadi.
Geliyorum ama çok yoruldum galiba. Yavaş yavaş geliyor. Biraz yavaşladı.
Ya nasıl yavaşladı ya?
Yavaşlamadı, yavaşlamadı. Geliyorum, geliyorum. Geldim. Vallahi geldim.
Gel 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 çabuk yanıma gel çabuk.
Hadi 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 hadi. Hop. Aha, geldim Moni.
Hop buraya gel, bir win al sonra aşağı atla.
Gel beraber aşağı. O bir dakika, şuralara bir bakalım. Burada ne varmış? O kadar çıktık.
Burada hiçbir şey yok ya, ben baktım. Atlıyorum aşağıya gel.
Siz hilekar hileci oğullarısınız.
<laughs>
Hile yapıyorsunuz.
Bu kim be? Buradan neye bakıyor ya?
Ya.
Sen neye bakıyorsun lan? O, bir dakika. Burada da bir adam var. Moni atladın mı? Ben de geliyorum.
Atlıyorum, hazır mısın? 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Aa, daha nereden düşüyorum?
Ne kadar para gelecek?
Oo, 7 milyon.
16 milyon para geldi.
Oha.
Herkes bıraksın parasını ve beni dinlesin.
Nasıl o kadar geldi? Ne var?
Evet, söyle bakalım.
Eğer 10 tane kupa kazanırsanız ne oluyor biliyor musunuz?
Ne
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 oluyor?
oluyormuş?
oluyor?
Paris'ten New York'a gidiyorsunuz.
Ne?
10 kupa mı? Oo, ona çok var ya.
Evet.
Ben bir tane 1 milyonluk yumurta açtım. Bakalım ne çıkacakmış.
Ben de açıyorum onu şu an.
Oo, bir hayalet çıktı bana.
Oo, Legendary Pet çıkardım. Oh,
Ne çıktı?
Oo.
2200x veriyor. 2200x veriyor, şaka mı bu?
Ne?
Ben bir tane daha açacağım ya. Güzel bir şey lazım bana. 2000'lik bir şey lazım ya. Aa, ben de ket çıkardım.
Aha epic çıkardım. Bu ne? Oh, bu da 1100 veriyor.
Kedi.
1100. Lan Chicken Jockey'i boş almışım. Dolandırıldım yine.
Nasıl ya?
<laughs>
Şunu da aldım mı? 2200 veriyor. 5000 veriyor. Tung Tung Sahur çok az mı veriyor?
Yemin ederim deli para verecek bana.
Aa, Tung Tung Sahur var ya Moni.
Allah.
O laf ettiğin Tung Tung Sahur.
Evet.
6050k veriyor. X 6000 ya.
Sen bana dedin 100 dedin. 100 dedin bana.
O zaman ben yanlış görmüşüm. Bir dakika. Şimdi bir tane daha açayım. Bir şansıma güveniyorum. Hadi izleyicilerimin şans. Vay, epik mi? Bu ne lan?
Ne çıktı?
Bir dakika. Epik bir şey çıktı. Hemen takayım. 1000 veriyormuş. Ne epiği? Yalan dolan ya. Şu kanatların bir hepsine bir bakayım var mı?
<laughs>
Bu kadar ne varmış ki burada? Bunun... Aa, pembe kanat var. Bu kaç veriyordu?
Pembe kanat 20K'lık mı?
Evet, 350 veriyor. Benim 350'yi geçmem lazım şimdi. Bunu da geç. Bunu da geç.
Yalnız sizin kaç bininiz var?
Benim kaç winim var? Bir win var. Şimdi daha yukarı çıkacağım.
Benim 2 oldu. 2.
Benim 5 var.
5 mi?
<laughs>
Nasıl yaptın?
Nasıl?
Söylemem, söylemem.
Nasıl yapıyorsun Eymoş?
Söylesene.
Söylesene,
Hayır, söylemeyeceğim,
Söylesene.
söylesene.
söylemeyeceğim.
Ya söyle pislik seni, söyle hadi.
Ben New York'a gidiyorum.
Ya niye bize söylemiyorsun? Niye ya? Hadi söylesene, bak çıkıyorum.
Tamam, söylüyorum, söyleyeceğim.
Evet hadi söyle.
Ben çünkü videoya like attım.
Video like atınca mı geliyor?
Ya. <laughs>
Evet.
E ben de atayım o zaman.
At gelsin.
Tamam bir dakika. Attım ama gerçekten geldi. Gerçekten 6 winim var şu an.
Ben sana diyorum ya.
Moni işe yarıyor. Baba siz de deneyin.
Benim de 5 kupam oldu.
Vallahi
Vay be.
<laughs>
O çok iyi çok iyi. Şimdi 7 olacak. Kaç win lazım değmiş?
Kaç bin biliyor musun? 10 bin. Sonra New York'tayız.
10 10.
Geliyor. Aşağı atlıyorum bu sefer var ya arkadaşlar.
Lia kanadını yükselt. Paran varsa kanadını yükselt.
29 milyonum var. Yeter mi?
Evet yeter, çok artar bile.
Yuh.
Git kanadını yükselt, daha hızlı tırmanıyorsun.
Tamam.
Boşuna zaman kaybetme.
Yükselttim. 63 milyonluk çok güzel bir kanat var ya.
Evet ya, keşke o olsa.
Ben bir tane daha şuradan yumurta açacağım. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Lütfen hadi. Ne? Yine aynı şey. Oley. İkisini de takabiliyor muyum? İki tane evcil hayvanı aynı anda takabiliyor muyum aynısından? Ya takamıyor mu?
Takabiliyorsun. Takamıyor musun?
Takamıyormuşum. Takamıyorum. Bir dakika ya.
<laughs>
Ya yer alamıyoruz mu? Pet yeri alamıyoruz mu parayla?
Yok, alamıyorsun.
Alabiliyorsun, alabiliyorsun.
Aşağı atladım.
Hani nasıl alınıyor baba? Aha, pet mi taksam 2x win mi alsam Moni? Hangisini versem acaba? Ha?
Bence 2x win al.
2x win mi? O zaman şunu da alalım. Bu 39. Aa, bir dakika, VIP varmış.
Ne VIP'si?
Yürüyüş hızı, VIP tagi ve para %20 diyor. Onu mu alsam acaba?
Ben hayır hayır, iyi değil, iyi falan değil.
Al, daha iyi.
Yürüme hızını ne yapacaksın ki?
O zaman ben 2x win alıyorum. Bunu bir alayım. Bir de babam için 3 tane pet alma yeri alıyorum. 3 tane pet daha koyacağım.
Al bakalım kızım.
Ulan ya.
Hadi bakalım. Şuradan da hediyemizi de alalım. Petlere girelim.
Şansa bak, şansa bak ya.
Vay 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 be. Kaç tane petim oldu? Bir tane daha açayım be. Madem o kadar var he. Bir tane daha gelsin bakalım. Ne geliyor? Vay be. Çok güzel bir şey çıktı.
Bu kız hile yapıyor ya. Nasıl bir hile yapıyor acaba?
Roblox
Tırmanıyorum.
Vallahi ya.
hilesi yapıyor.
Tırmanacağım. Moni beni izle. Bak şimdi izliyor musun? Vay!
Seni geçtim, seni geçeceğim. Benden önce çıkamazsın.
Görürsün şimdi seni nasıl geçiyorum. Gel lan buraya.
He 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 he. Geçemezsin ki, kanatlarımız aynı. <laughs>
Kanatlarımız aynı mı? Ama ben 2x win aldım. Seni her türlü geçeceğim.
Kaç param var şu anda?
Benim 14 milyonum var. Senin?
Sağ tarafta mı?
Sağ tarafta derken ha 9.
Yani şu yükseldikçe.
9 oluyor.
Oha!
10 oluyor.
Benden iki kat daha fazla para kazanıyorsun.
E dedim ya çocuğum, aldık paraları bastık.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Bence ne yapalım biliyor musun? Eğer şu an Moni seni geçiyorsa onun bilgisayarına gizlice girip space tuşuna bas, böylece atlasın ve seni geçemesin.
Moni bilgisayarının şifresini versene.
Yo, ben gidiyorum Amerika Kulesi'ne. Hadi bye.
Ben de geliyorum, görürsün şimdi sen.
<laughs> Bye bye. Gidiyorum oraya. Oo, Amerika keyfi.
Ben de geliyorum. Baba hadi ya yapın şunları, 10 da gelin.
Ya benim kanatlarım o kadar kötü ki çıkamıyorum bile.
<laughs>
Emoş senin kaç winin oldu?
Benim 5 oldu <laughs> daha yeni.
Hadi sizi bekleyeceğim. Bunu bitirdikten sonra benim 10 olacak ve gideceğim.
Oğlum çok yavaş çıkıyoruz Lia.
Gerçekten mi? Gelmesem mi acaba?
Yemin ediyorum sana o kadar yavaş ki. Ama çok para veriyor.
O zaman geleceğim. Şimdi bekle beni. Son winimi alıp geliyorum.
İnanılmaz para veriyor Lia, inanılmaz.
Hop geldim. Moni ne kadar para veriyor? Söylesene.
Oğlum 119 Robux'a şunu mu alsam 1,5 milyon para veriyor arttıkça.
Oo, geliyorum Moni lan, atladım aşağı. Bekle, ben siz bir yere gidemezsin.
Ben şu petimi alsam ya.
Nerede ya? Nasıl gidiliyor ki oraya? Sen nereden gittin?
Ulan sürekli de para harcıyoruz ya. Arkada şeyden bak, o otobüsten.
Teleport diyor. Tamam bastım. Oha New York. Geldim. Aa Eymoş diğer yer var ya.
Petimi yaktım yanlışlıkla.
Ha? Diğer yere ne olmuş?
Diğer yer 110 tane win istiyor.
Ben kasmıyorum. Bye bye. Kuleden aşağı atlamayacağım. Ben üstte yatıyorum.
Lia ben 119 Robux'a gittim, ne aldım biliyor musun?
Ne aldın?
Çarpı 1,5 milyon pet.
Çarpı 1,5 milyon pet mi? Ben de alacağım. Hangisi?
Ya siz bu kadar parayı nereden buluyorsunuz?
Bak buradaki. Buradaki o değil diğeri.
Vallahi ya.
O 5, bu 1,5.
E tamam ben de 5 alırım o zaman.
<laughs>
150 Robux'a. Şimdi seni ben geçiyorum.
Oha.
Bak şimdi sen gel.
Lan keşke ben de onu alsaydım 150'ye.
Vay vay vay, şu pete bakın arkadaşlar. Ne güzel oldu. 4 milyon 5 milyon verecek şimdi. Nerede? Nereden tırmanıyoruz? Buradan mı?
Lan keşke onu ben de alsaydım ya.
Şu pelerinimin güzelliğine bak. Hadi Lia tırman bakalım. Ne kadar yavaş tırmanıyorum ya. Niye bu kadar yavaşım?
Geliyorum, bekle beni.
<laughs>
Niye bu kadar yavaşım Moni? Ne yapacağız?
Kanat problemi.
Oha 100 milyon aldım. 200 milyon, 300 milyon lan ne oluyor lan? Oha paraya bak.
Moni ama bu kadar yavaş hızla ne kadar daha tırmanabiliriz?
Kaç para geliyor? Kaç para geliyor onu söyle.
Şu an 7 milyonum var. Bilyon.
Oha Lia git aşağı atla kanat yükseltelim. Gel gel.
Geliyorum.
Gel gel çabuk çabuk çabuk.
13 milyon mu? Ne? Zengin olduk.
Gel gel gel.
Zengin olduk. Zengin olduk.
Aa, burada 63 milyon bunu alayım. 290 milyona bunu alayım. Oo 1,5 milyon diyor.
Bunu da alayım. Bakayım.
Oo Kanada bak.
Vay Moni bu da çok şekilliymiş ha.
Sharingan, Sharingan bunlar. Bilmezsin sen. Hadi çıkalım yukarıya.
Sharingan mı?
Oha şuna bak şuna bak.
Vallahi Sharingan.
Moni nereye gittin beni bıraktın?
Yukarıya çıkıyorum.
6 milyon. Ben 6 milyonluğu alabildim. Ekskavatör var. 29 milyon. Ben onu alacağım sonra.
Ekskavatör.
Umarım bu sefer hızlı çıkarım ya. Hadi bakayım. Aha hızlandım biraz.
Çık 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 çık.
Geliyorum ama keşke babamla Emoş da buraya gelebilseydi.
Oho, oraya gelene kadar var ya bir ömür biter.
Moni arkana bak. Arkana bak. Şimdi önüne bak.
Ya of ya ben gidiyorum.
<laughs>
2 milyar param var. Gideceğim kanat alacağım.
Yo ben şimdi böyle tırmanacağım, tırmanacağım, tırmanacağım. O kadar tırmanacağım ki aşağı indiğimde en iyi kanatları almam lazım.
Doğru diyorsun aslında. Ben de mi öyle yapsam?
Şunu da alsam tamam. Paralar, paralar ve paralar.
Ya senin çok paran var ama ya. Çok iyi kanatlar alıyorsun ya. Ben bu kızla oynamayacağım bir daha oyun.
Ama neden ya? Niye öyle dedin ki? Ben kimle oynayacağım Roblox'u.
Sana ne oldu? Sen bir zenginleşmişsin.
Hemen de gittiniz bu şehirden.
Sen bir zenginleşmişsin.
Zenginleşmedim. Hayır, Robux aldım.
Zenginleşmişsin abicim, zenginleşmişsin.
Babamın kartıyla aldım Robux'u.
<laughs>
Baba, senin kartını aldım ama sen izin vermiştin.
Efendim kızım.
Bayram harçlığı demiştin 23 Nisan'da, ondan almıştım.
Evet evet, bir şey demiyorum o yüzden.
Vay baba, bana bayram harçlığı vermezsin ha.
Ulan bana niye vermiyorsunuz?
Sana yok Eymoş.
Vay öyle olsun babacığım.
İlk çocuk olduğum için bana verdi.
Lia burada 400 milyonluk pet açtım. Oha, secret bir şey çıkardım lan. Çok değişik değişik şeyler çıkarıyorum.
Ne bakayım? O, bu ne? Moni bana bak.
Oha, 1,5 milyon veriyor.
1,5 milyon mu veriyor? Bana bak, benim bu şeyime bak, baksana. Bu kanat değil ki, başka bir şey.
Aa, harbi jetpack o ya. O ne ya?
Ben de açıyorum. Ben de açıyorum. Ne çıkıyor bakalım. Vay, Flower Frog mu? Legendary. Bir tane daha açıyorum.
Ney frog?
Flower Frog yani.
Yukarı çıkıyorum.
Anlamadım ki, çiçek kaplumbağası mı?
Oo. Aynen çiçek frog şey değil mi ya, kurbağa.
Evet. Kurbağa, doğru, yanlış söyledim.
Çiçek kurbağası mı olur ya?
Kurt geldi, kurt geldi. Kaç veriyor bu kurt? 89 mu? Vay be, çok iyi ya. Baba buraları görseniz var ya, delirirsiniz ha, ciddi söylüyorum.
Biz oraya gelene kadar var ya, oho, ben daha 5000 anca zar zor çıkıyorum.
Oho. Vallahi ya.
Gerçekten mi? Benim çok güzel petlerim var şimdi. En düşüğüm 44. Bir tane daha açarsam çok iyi para gelecek. Hadi ya. Hadi güzel bir pet be. Hadi be lütfen ya. Aa, bu gelmişti zaten. Bu sayılmaz. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Oha, yine bundan çıktı. Acaba bunları takabiliyor muyum? Ya aa, taktım. Tamam, şimdi çok iyi oldu. Şimdi var ya, ben çok iyi para kasıp Moni'yi şaşırtacağım.
Aha, 14 milyonum var. Ay milyar pardon. Hadi gidelim bakalım. Oo.
Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Şimdi buraya full tırmanacağım ve bir tane win alacağım. Gerçi bu ikinci yer olduğu için bir tane bir win vermez ki, daha çok verir. Bu neymiş? Bunu da alalım. Vay, para mı verdi? Güzel bir şeyler verdi ha. Boost verdi galiba.
Ne boost'u verdi kızım?
Baba yukarıda index diye bir şey vardı. Bilmiyorum ki. Aa, burada açtığımız petler gözüküyor. Yuh, oyunda ne kadar çok pet varmış. Ne kadar az açmışım ben.
Zaten.
Çok çok varmış. Biz çok eziyiz.
Ben var ya daha 4 tanesini açmışım.
Vay be babam benim be.
<laughs>
Aa, hadi çıkalım, hadi çık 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 çık. Aha Moni merhaba, geçtim seni.
Yukarı çıkıyorum.
Ben de yukarı çıkıyorum. Yukarıda görüşürüz.
Aa, yeni kanat almaya gidiyorum.
Ya ben de geleceğim ya. Ben de geleceğim ama birazcık para biriktireyim şuradan. Aa, çok yoruldum ya. Atlasam mı? Hop. Şimdi yeni bir kanat alalım bakalım. Hop.
Oo, 164 milyon. Merhaba adam, bana.
Milyon bir şey soracağım. Milyon ne, milyar mı?
Milyar, evet milyar. Oo.
Ben bunu daha okulda görmedim ki.
Oo, kanatlarıma bakın, gökkuşağı çok tatlı. Ben gökkuşaklarını çok severim. Acaba Moni'yi geçebilecek miyim? Moni neredesin sen?
Ben şu an neredeyim biliyor musun? Tam da yukarıdayım, tırmanıyorum.
Aha geliyorum yanına. Geliyorum, gördüm seni, gördüm. Geliyorum bir dakika. Bu değilmişsin ya. Neredesin sen?
Ha, daha çok yukarıdayım. Ha, gördüm seni, aşağıdasın.
Geliyorum, görürsün sen şimdi. Bak dibindeyim ha, peşindeyim, geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel değil mi? Ben bu oyunu çok beğendim. Petleri falan da çok güzel. Hem kanat var, hem tırmanıyorum, hem de pet var. Çok güzel ve en önemlisi de şu an tam olarak şu an Moni'yi geçtim. <laughs> Ben yeni kanat almaya gidiyorum Moni, atladım.
Atla bakalım. Ben de şu an 30 milyar var. Ben de atlayacağım şimdi.
Oy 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 oy, 30 milyar mı? İyiymiş. Aa, yetmiyor param, İnanamıyorum. Bu ne kadar pahalı bir şeymiş ya.
Yeter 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 baba, yeter artık.
Evet yeter ya, biz var ya 8000'e zar zor çıkıyoruz ya.
Vallahi ya.
Siz yani Robux yüklemediniz diye mi bu kadar yavaş kaldınız? <laughs>
Ha, babam bana artık vermiyor çünkü baba ya. Hadi bana vermedin, kendi paranla mı yok?
Baba bir dahakine Emoş'a da Robux ver. O da bana yetişsin.
Tamam tamam, bir dahakine de Emoş'a da vereceğim.
<laughs> O zaman kendisi hiç yetişemez.
Kendin de al. Kendin de al baba, yetiş bize.
Tamam kızım.
Hadi yeni kanat almaya gidiyorum. Hoppa. Evet şimdi alabileceğim. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Abi bana en iyi kanat.
Lia benim var ya artık enerjim bitti. Hiçbir şey de yapamıyorum.
Nasıl ya? Benim kanadıma baktın mı? Bak kanadıma bak.
Bakayım. Oha, ne kadar iyi.
Şimdi var ya ben bunu bitireceğim. Bu sefer bunun hepsine ben tırmanacağım. Bu kim ya burada duruyor?
Yalnız bir şey diyeyim mi, sen oraya asla tırmanamazsın.
Tırmanamam mı? Görürsün nasıl tırmanacağım.
Hı hı.
Sen görürsün.
Yalnız ben şu an 10 kilometredeyim, haberin olsun.
Aha geliyor musun?
Geliyorum ama hala 5000'im var.
Ben burayı var ya öyle bir tırmanacağım ki bu sefer pes etmeden burayı bitireceğim.
Aynen aynen aynen. Hadi devam et devam et.
Ve kaç win verdiğini görürsün sen şimdi, görürsün.
Oho, tırman tırman her yere tırman.
Şunu da alalım. O para da geldi. Çok iyi, tırmanıyorum. Bu arada hediyelerinizi almayı sakın unutmayın. Yok ya çıkamayacağım. Kendimi aşağı bırakıyorum. Moni beceremedim.
Bizimkiler daha Eyfel Kulesi'nin altında paspas çekiyormuş.
<laughs> Sus ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben o 160 binlik
Ben burada bileklik satıyorum. Parayı vurdum, haberiniz olsun.
160 milyarlık yumurta açtım bakalım.
Oo.
Bu ne lan? Çok güzel bir şey çıktı.
Ben burayı terk ediyorum Lia. Kendine iyi bak.
Hayır hayır, terk etme. Bunlardan açmamız lazım. 160 milyonluktan.
İyi, çıkıyorum yukarıya.
Hadi hadi güzel bir şey. Şimdi bu sefer çıkabilirim. Lütfen bana yardım edin.
Çıkamazsın çıkamazsın.
Aa, kapat o çeneni.
Hadi çıkarsın kızım.
Baba Yumurta açıyorum, bekle. İki tane 1.20 milyonluk petim var. Bence şimdi çıkabilirim. Hadi yapacağız yapacağız.
Hadi kızım bas gaza.
Basıyorum babacığım, basıyorum. Pet açmaya gidiyorum.
Sonunda win aldım.
Aha, geldin mi Eymoş?
Ne gelmesi?
Hayır, 6 win oldu. Daha 4 kaldı.
<laughs>
Oo, şu kanat hangisiydi ya? Şu var ya. Oo, ne? Ne kadar pahalı. Ben bu kanatı asla alamam Moni.
Keşke 2x para alsaydım.
Ben de şunu keşke almamak demeyeyim diye şuradan pet açıyorum hemen. 160 milyon. Oo, vay! Bu çok verir bence.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu çok verir, bu çok verir. 2.40 milyon mu gerçekten mi? Hadi bir tane daha güzel bir şey. Hadi aynısından ver ne olur. Oo, aynısından verdi gerçekten. Vay, şimdi bittiniz oğlum siz işte. Şimdi bittiniz. Ben bir tane çark çeviriyorum.
Çevir çevir.
Ne çarkı?
Aa, iksir geldi. Boost geldi bana.
Tung Tung Sahur bizim yerimize gelmiş.
Nasıl ya? Nereye gelmiş?
Aa, bizim map'te ya. Ne yapacağız biz şimdi?
Hani ya, benim burada hiç kimse yok.
Senin orada yok çünkü sen New York'tasın.
Niye hala buraya gelemediniz? Ezik misiniz? Büzük müsünüz?
Geleceğim. Son iki. Son iki.
Hadi ya.
Ezikler vallahi ezikler. Ben de onu kabullendim artık, ezikler bence.
Oo, Moni burada çok güzel kanatlar var ya. Bundan mı alsaydık?
Tırmanıyorum.
Ne kadar bu kanat acaba? Bakayım. Ne? 1500 Robux mu?
Ne?
Oha. Ne?
Alma.
O 1500 Robux buna veremem zaten. Yürüyün gidin.
Zaten verme.
Vermem, şimdi tırmanacağım yukarıya.
Sevgili New York halkı, size sesleniyorum.
Neredesin lan? Burada yoksa... Aa, geldin.
Buradayım. <laughs> Babamı geçtim.
<laughs> Nasıl geldin lan sen buraya?
Lan Eymoş, Eymoş.
Ne var ya? Ne var be adam, ne diyorsun?
Gidin lan buradan. Burası ezik lobisi değil.
Hayır.
Burası çok zor ha Eymoş, haberin olsun. Ben daha hiç yukarı çıkamadım bile.
Of, bu ne? Tırmanamıyorum. <laughs> Biri bana <laughs> yardım etsin.
Dedim. Dedim sana burası çok zor. Ben şimdi yeni kanat alacağım.
Of ya.
Moni gel kanatlarıma bak.
Ne kanadı alacaksın?
Eymo şöyle bir geçtim ki su gibi, su gibi.
Şu kanatlarıma bakın şimdi.
Yürü git.
Alabildiğim en pahalı kanatı alıyorum ve o bu sefer çok hızlı olacağım.
Bey.
Bu sefer orayı tırmanacağım bence.
Çık bakayım, çık artık, çık.
Dur seni geçeceğim şimdi, bak hazır mısın? Oh, çok hızlı bu sefer Moni.
Aa, bir dakika, beni geçtin mi?
Geliyorum, arkandayım bak, peşindeyim, geliyorum, duyuyor musun, görüyor musun beni?
Geçme beni, geçme, geçme, geçme.
Ay dur, neredesin? Gelsene yanıma, hadi hadi, neredesin?
Bırakın beni, beni bırakın lütfen.
Aha geldim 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 bak.
Hayır, hayır.
<laughs> Geçtim. Ben şimdi burayı var ya bu kanatla kesin bitiririm.
Pisliksin.
Kesin.
Üf ya, ben aşağı atlıyorum, yeter artık.
Yukarı kimse çıkamayacak. İlk defa bizden ben çıkacağım. Görürsünüz.
Aynen aynen çıkarsın.
Ha, görürsün.
Aferin sana, aferin.
Niye aferin diyorsun? Sen çıkamadığın için küçümsedin mi?
Ne olmuş ki ne?
<laughs> Hadi hadi Lia, yapabilirsin. Çok az kaldı. Moni.
Efendim.
Kara göründü Yukarı kadar çıktım.
Yok artık, ben aşağı atlıyorum, yeter artık.
Ne? Sadece 5000 mi? Şaka mı bu ya?
<laughs> Kolay
<laughs>
Buraya kadar çıktım.
gelsin.
Sadece 5000 için miydi?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Ay, atlıyorum. Of! 5000 için bunu yapmış olamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bir sürü Robux.
Ha, bir dakika bir dakika, Efe çıkıyor.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bye
Bay
<laughs>
bye.
bay.